Merhaba dostlar, Doğan'ın Tekeri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Artık kaskımızı elimize aldık. Motorum geldi. Ee, şimdi biliyorsunuz Samsun on dokuz Mayıs ilçesindeydim. Ee, Bafra'ya geldi motorumuz. Şimdi e, gidip motorumuzu teslim alacağız. Ee, ondan sonra böyle yavaş yavaş çekimler yapmaya çalışacağım sizde. İşte ruhsattır, plakadır, bunların da bilgilerini vereceğim. Ne kadar maliyet oldu. Şimdi motorumuzu almaya geçebiliriz. Evet dostlar, e, motorumuzu almaya geldik. E, uçar makina, uçar motosiklet bayine geldik. Şimdi burada bir sürü motorlar var. Teslime hazır. Biz de motorumuzu alacağız. Bakalım motorumuz hazır mı? Evet dostlar, motorumuza doğru gidiyoruz. Bakalım bu motor bizimki mi?
Aynen abi.
Bu mu?
Bu seninki abi.
Tamam. Kurulumu yapıldı.
Kurulumu yapıldı abi. Bütün testleri yapıldı.
Sıkıntı yok.
Hayır.
Anahtarı falan içeride herhalde.
Ustadadır abi. Onu bir teslim alırsın sen.
Evet. Motorumuz sonunda geldi. Birazdan kaskımızı takacağız. E, notere falan gideceğim. Noter işlemleri var. Plakamı çıkaracağım. Plakayı çıkardıktan sonra e, kaskımızı takacağız. Orada detayları size anlatırım. Ne kadar masraflar yaptım, ne oldu. Hepsini size yavaş yavaş anlatacağım dostlar. Evet, evrakları aldık. E, plaka basım talep belgesiyle bir de ruhsatımızın belgesi var. Şimdi notere geçiyorum. Sonra plakamızı bastıracağız. Ne kadar masraf yaptım bunları tek tek size birazdan söyleyeceğim. Evet, ruhsatımızı çıkardık. Şimdi şoförler odasına doğru gidiyoruz. E, ruhsatımızın masrafı noterde yedi yüz yirmi T L tuttu. E, yedi yüz yirmi lira verdik. Ruhsatımızı aldık. Şimdi bakalım, e, şoför odasına geldik Bafra'da. E, bakalım buradaki plaka basım ücreti ne kadar olacak? Birazdan onu da size söyleyeceğim dostlar.
Evet, plakamız basıldı. sıfır sekiz A B J yüz doksan beş e, nüfusum, çünkü şeyde e, Hopa'da olduğu için sıfır sekiz plakamız çıktı. E, buna da ödediğimiz miktar yüz on beş T L plaka basım ücreti verdik. Şimdi gidelim motorumuzu alalım, kaskımızı takalım, Bismillah deyip marşa basalım. Yavaş yavaş oradan da e, videonun kalanına devam edelim. Biraz. Evet dostlar, kaskımızı taktık. Bismillah diyoruz ve marşımıza basıyoruz. A B S ışığı yandı. Biraz tarz olarak değişik geldi ama alışacağız. Ve ilk çalıştırışımızı yaptık. Bismillah diyelim. Allah kaza bela vermesin. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz kafa yapısı değişik geliyor çünkü e, dönmüyor. Evet, ilk yolculuğumuza başladık R S'imizle. Bir tarz olarak diğerinden çok farklı bir tarz geldi şu an. Ama e, alışacağız. Ama ilk, ilk izlenim şu an e, şöyle bir gaz verince atışı Superlight'tan sonra çok çok farklı. Tabii bu yorumları size şu an yapmayacağım. E, ilerleyen dönemde yapacağım. Çünkü şu an yaptığım bütün yorumlar saçma sapan olur. Çünkü daha motorun ilk defa üzerine çıktım. E, yani diyeceksiniz ki ne gördün de ne anladım falan. Doğru, haklısınız. Onun için e, biraz sürmem lazım. E, biraz tecrübe edinmem lazım. Ondan sonra yavaş yavaş e, size eksilerini, artılarını, tüm yaşadığım tecrübeleri hepsini anlatacağım dostlar. Ama şunu söyleyeyim, Superlight'tan sonra bir e, farklılık oluyor. Çünkü e, sonuçta yüz yirmi beşten iki yüze çıktık. E, tabii çok büyük bir çıkış değil ama e, şu gaz verince atması e, hoşuma gitmeye başladı. Tabii ki temkinli kullanacağız. E, güvenlik ekipmanlarımız olmadan e, motor sürmeyeceğiz. E, şimdi size yaptığım masraflardan bahsedeyim. E, ilk başta geldim e, motorumu almak için, biliyorsunuz e, videonun başında da var. E, notere gittim. Notere yedi yüz yirmi T L ödedim. E, noterden sonra e, plakamızı çıkarttık. yüz on beş T L ödedim. E, ben traf-, sigorta yaptırdım. Daha motor gelmeden e, bu e, şirketin e, böyle bir prensibi var. Motorunuz gelmeden e, sigortanızı yaptırmanız gerekiyor. Ben sigortamı yaptırdım. iki bin üç yüz T L tuttu sigortam. E, tabii ki bu yaştan, işte yaşadığınız bölgelerden e, değişiklik gösterebiliyor. Benim iki bin üç yüz T L tuttu. doksan, e, doksan yedi bin yüz elli T L para ödemiştim. Sonra K D V artışı olunca bin üç yüz küsür lira daha ödedim. Yani e, bütün maliyetlerim bunlar. doksan sekiz küsür bin lira, doksan sekiz üç yüz e, motora verdim. Şu an yüz on altı bin lira falan olması lazım. E, motorun e, video çekerken çok konsantre olamıyorum. E, yeni olduğu için biraz heyecanlıyım. Biraz e, motoru süreyim. E, videonun kapanışında görüşürüz dostlar. Arabam da önden gidiyor. Abimle geldik. Abim e, sağ olsun, onunla beraber geldik.
Beni şimdi ona arabayı verdim. Ben motorla on dokuz Mayıs ilçesine geçiyorum. Kapanışta görüşürüz dostlar. Evet, on dokuz Mayıs ilçesine geldim. Yaklaşık on yedi kilometrelik bir yol geldim. İlk izlenimlerim on yedi kilometrede e, Superlight'tan sonra bir tık daha fazla gücü hissediyorsunuz. Yani özellikle kendini atması, e, hızlanması konusunda daha e, güzel, daha iyi hızlanıyor. E, tabii ki rodajı tamamlandıktan sonra e, bu izlenimlerimiz daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama şu an e, yavaş yavaş e, güzel bir izlenim alıyorum. Ama şu arka fren biraz e, gevşek. Bunun ayarına bakacağım. E, önle beraber tutuyorum. Önde biliyorsunuz A B S var bunların. Önle beraber tutuyorum frenimi şu an. Arka frenin bir tık daha e, ayarlanması lazım. Sizinle paylaşacağım dostlar. Zaten evime geldim. Tek beni şu an garip gelen, biliyorsunuz bunlar da direksiyon döndüğü zaman kafa dönmediği için şu an bana tek garip gelen kısmı bu. Ama bunu da aşacağımızı düşünüyorum. E, alışılır. E, biraz şu an e, ısınıyor motor. Isınması çok normal. E, yeni motor koku geliyor. Koku da gelecek. E, birkaç arkadaş bunu sormuştu. E, bu biraz e, zaman alır. Zamanla bunlar geçer. E, motor kendini bulur. Şimdi e, şöyle yapalım dostlar. E, motorla ilgili çok yorum yapmayacağım. E, motorla ilgili yorumlarımı e, sürdükçe, tecrübe kazandıkça size aktaracağım. Yanlış bilgi aktarmamak için. Onun için evet, şöyle kafa atıyor görüyorsunuz. Superlight'ta bunu yapıp olmuyordu. Kafa atıyor. Onun için biraz dikkatli olmak lazım. Önce dikkat. Ee, bizim için önce sağlık. Sonra yavaş yavaş gerisi gelir. Ee, videolarımızın devamı gelecek. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi, paylaşmayı. Ee, lütfen e, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenirseniz, paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.